بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى.
Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbinin adını tesbih et.
الذي خلق فسوى.
O yaratıp şekillendiren, ahenk veren ve düzene koyandır.
والذي قدر فهدى.
O her şeyi ölçüyle yapıp yönlendirendir.
والذي أخرج المرعى.
O yeşil bitki örtüsünü çıkaran, sonra da onları çürüyüp kararmış çer çöpe çevirendir.
فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى.
Sana Kur'an'ı okutacağız ve sen onu unutmayacaksın.
إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Ancak Allah'ın dilediği başka. Şüphesiz O açık olanı da bilir, gizliyi de.
ونيسرك لليسرى.
Biz seni en kolay olana kolayca ileteceğiz.
فذكر إن نفعت الذكرى.
O halde eğer öğüt fayda verirse öğüt ver.
سيذكر من يخشى.
Allah'a karşı derin saygı duyarak ondan korkan öğüt alacaktır.
ويتجنبها الأشقى.
En büyük ateşe girecek olan en bedbaht kimse kafir ise öğüt almaktan kaçınır.
الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Sonra orada ne ölür, kurtulur, ne de rahat bir hayat yaşar.
قد أفلح من تزكى.
Arınan ve Rabbinin adını anıp namaz kılan kimse mutlaka kurtuluşa erer.
وذكر اسم ربه فصلى.
بل تؤثرون الحياة الدنيا
Fakat sizler dünya hayatını tercih ediyorsunuz.
والآخرة خير وأبقى.
Oysa ahiret daha hayırlı ve süreklidir.
إن هذا لفي الصحف الأولى
Şüphesiz bu hükümler ilk sayfalarda İbrahim ve Musa'nın sayfalarında da vardır.
صحف إبراهيم وموسى.